Herkese merhabalar, ben Nigar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine çok pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz çıtır çıtır kuru baklavalar hazırlayacağız. Bunun için e, hazır baklava yufkası kullanacağım. Yufkalarımdan bir tanesini tezgahıma serdim. Üzerine erittiğim tereyağdan gezdiriyorum. Bir fırça yardımıyla her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Çok fazla e, incelemenize gerek yok. Zaten birkaç kat bu şekilde gideceğimiz için e, sorun olmayacaktır. Baklava yufkası çok çabuk kuruyabilen bir yufka. O yüzden e, çok hızlı davranmanızda fayda var. Çünkü siz bir taraftan yaparken diğer tarafta diğerleri kurur. E, o yüzden ya üzerine nemli bir bez örtün <clears throat> ya da sadece kullanacağınız kadarını çıkartın. Hızlı hızlı e, işinizi bitirmeye bakın derim. Şimdi üzerine yine fırça yardımıyla tahin sürdüm ve toz şeker serptim. Bunların hepsini göz kararı yapıyorum. Ve kırılmış ceviz serpiyorum yine üzerine. Şimdi diğer yufkamı e, seriyorum. Aynı işlemleri ona da uygulayacağım. Bu şekilde kat kat çıkarak gideceğiz. Birazcık böyle tereyağı döküyorum. Ve fırçamı tahine batırıp hem yağı hem de tahini yufkama yayıyorum. Bu şekilde daha pratik geldi. Hem tahini e, yaymam daha kolay oluyor bu şekilde. Dilerseniz eğer haşhaş seviyorsanız e, haşhaş da koyabilirsiniz bu şeye, karışıma. Tahinle birlikte haşhaş da sürebilirsiniz. Göz kararı toz şekeri serptim ve e, çekilmiş ceviz serpiyorum. Yine rastgele etrafına gelecek şekilde. Şimdi üçüncü kat yufkamı yapıyorum. Bu son katımız olacak. Aynı işlemleri yine ona da uygulayacağım. Eğer tahin seviyorsanız bu tatlıyı da mutlaka seveceksiniz. Ve uzun süre bayatlamayan bir tatlı. Hani yapın, koyun, istediğiniz zaman çıkartın, yiyin. Tazeliğini hiç kaybetmiyor.
Uzun kenarından başlayarak rulo haline getireceğim. Bu esnada, e, yufkanın kenarlarında kalan boşluklar boş kalmış olabilir. Oraları kesip yufkanın orta kısmına koyabilirsiniz. Ve artık, e, hepsi aynı boyda olacak şekilde dilimliyorum. İsterseniz verev de yapabilirsiniz. Ya da böyle benim yaptığım gibi de dilimleyebilirsiniz. Baklavaları fırına vermeden önce üzerine birazcık sıvı yağ gezdiriyorum. Bu daha parlak olmasını sağlayacak. Ve fırınımı yaktım. yüz seksen derecede ısınıyor. Önceden ısıtılmış fırında bir yirmi dakika kadar kızarana kadar tutacağım bunları. Baklavalarımız tamamen soğuduktan sonra artık üzerine pudra şekeri serpip servis yapabilirsiniz. Dediğim gibi uzun süre, e, saklayabileceğiniz bir tatlı. Ağzı kapalı bir kabın içerisine koyun ve istediğiniz zaman çıkartın, yiyin. Videomu buraya kadar seyrettiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Beni Instagram'dan takip etmek isterseniz Pasta Güvercini olarak aratıp bulabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.